Spor seyircileri, Akhisar Gölet sahasındayız. Karşıyaka 1912 Çarşı Master.
Evet, geldi.
Getir getir getir. Hocam pankartı bir açalım.
Alez Yavaş. Evet. Akhisargücü Master. Birbirlerine başarılar diliyor iki ekipte.
Dağılmayalım da bir fotoğrafımız var.
Master'ların konu Karşıyaka 1912 Çarşı Master'lar. Master'lar ilk atak geliştiren takım. Hüseyin. Ayağa pasta çıkmaya çalışıyor Akhisar. Taç. 1912 fol atışı kullandı. Yükseldi, vurdu Refa. Top direkten geldi. Araya defans girdi. Topu uzaklaştırdı. Akhisar Gücü'nün atağına dönüşecek. Bülent. Levent, Levent, Levent araya sızdırdı. Tolga girdi, vurdu. Top yan ağlarda. Çat çat uzaklaştırdı topu. Anıl'a kadar geldi. Devam dedi hakem. Anıl faul bekledi. Dakika 13, 14'e girerken Akhisar Gücü'nün atağı gelişi, Refa araya girdi. Tolga ile oynadı. Tolga. Bekir. Bekir'le oynadı. Bekir. Levent'le oynadı. Levent araya sızdırma? Sızdırdı. Uğur Damar kaleciyle karşı karşıya. Uğur Damar gidiyor. Vurdu. Kaleci karşıladı. Uğur Damar bu golü kaçırdı. Kaleci çok güzel yattı. Ayaklarıyla önce önceledi. Sonra kalktı ve topu aldı. Araya girdi defans. Diğer bir Serkan oynadı ama 1912 Çarşı'nın Serkan araya girdi ve Zella topu Serkan'la oynadı. Aynı bölgeden ikinci korner atışını kullanıyor. Bülent'le 1912 Çarşı maçı içeri doldurulan top çat çat doldurdu ama zayıf bir vuruş. Şut direkten döndü, tamamladı. Levent Yılmaz, o da dışarı gönderdi.
Bekir girdi, aldı topu. Levent'le oynadı. Tekrar kendisine geldi. Bekir yine Levent oynadı. Refa geldi. Refa atacak arkadaşını arıyor. Bülent oynadı. Bülent girdi. Şut vursa tehlikeli vurdu. Top direkt dışarıda. Levent Yılmaz da faul atışı kullanıyor. 1912 Çarşı içeri doldurulan top Uğur Damar'ın kafası vuruşu out. Maçın ilk yarısı sona erdi. Akhisargücü Master'lar 0, 1912 Çarşı Master 0. Genellikle 1912 Çarşı Master'ların ataklarıyla geçti. Kontra atakla Akhisargücü goller veya pozisyonlar bulmaya çalıştı. Bu arada 1912 Çarşı Uğur Damar'la net bir pozisyonu kaçırdı. Bir de üst direkten dönen çok güzel bir pozisyonları vardı 1912 Çarşı Master adına. O da kaçtı. Çoğunlukla 1912 Çarşı Master'ın ataklarıyla geçen ilk yarıyı seyrettik. Evet, maçın ikinci yarısı başladı ivfa Spor seyircileri. 1912 Çarşı Master'ın başlama vuruşuyla <clears throat> Anıl topu kaptırdı. Akhisargücü'nün atağı gelişiyor derken çat çat tek topla topu çıkarttı. Araya girdi Uğur. Anıl faul. Akhisargücü'nün ender atakları ama etkili ataklarından biri yine olabilir. Evet, Refa girdi araya çıkarttı. Levent, Refa tekrar. Refah'tan önce araya defans girdi. Evet. İkinci yarının ilk korneri 1912 Çarşı Master kullanıyor. Levent vurdu. Çat çat. Rövaşata denemesi Bülent'e kadar. Bülent vuruş yandan out. Akhisargücü'nün atağı gelişebilir. İçeri doldurulan top. Azmi, Zella, Azmi, Serkan üçlüsü orada topu çıkarttılar. Can tam ceza sahasının içine girerken düşürüldü. Faul.
Evet, hakem atışı verdi. İçeri doldurulan top çat çat da çıktı. Uğur da çıktı. Defans uzaklaştırdı topu. Evet, baskılı oyunu sürdüren 1912 Çarşı Master Anıl'la korner atışı kullanıyor. İçeri doldurulan top herkesi açtı. Hüseyin Memiş vurdu. Bülent'te top. Bülent içeri ortası. Refa girdi. Vurdu ve top ağlarda. Gol Uğur Damar. Bülent çok güzel sıyrıldı rakibinden. Güzel ortası Uğur Damar ve gol. 1912 Çarşı Master 1, Akhisar Gücü 0. Evet, Akhisar Gücü başlama vuruşunu golden sonra yaptı. Sahaya geçmeye çalışıyor. Serkan çıktı, kafayla uzaklaştırdı. Yine Akhisar Gücü'nde kaldı top. Akhisar Gücü'nün ender ataklarından bir tanesi Azmi rakibiyle birebir mücadelede Serkan girdi araya, topu uzaklaştırdı. Ama yine Akhisar Gücü'nde top. Offside. Top ağlara gidiyor ama offside. Vefa indirdi. Can Levent'le oynadı. Serkan Kızılelma Azmi ile oynadı. Azmi topu rakip sahaya taşıyor. Anıl'a bıraktı. Anıl Bekir'le oynadı. Bekir Serkan'a döndü. Serkan uzun top Uğur'a doğru ama araya girdi. Defans çıkarttı. Levent Bülent Yılmaz oynadı. Can oyunu yavaşlattı Can. Bekir tekrar Bülent, Levent Yılmaz Refah'la oynadı. Ayağa pas yapıyor şu an 1912 Çarşı Master'lar. Refah Serkan'a döndü. Serkan Bekir'le oynadı. Bekir Can'la oynadı. Can Anıl'a, Anıl Can. 3 dakikadır top 1912 Çarşı Master'ın ayağında. Levent Yılmaz kaleye sokuluyor. Ceza sahasının içine. Verkaç yapabilir mi? Yaptı. Offside. Tolga offside.
1912 Çarşı Master korner atışı kullanıyor. Ceza sahası içi kalabalık. İçeri çok güzel bir orta, defans çıktı. Çıkarttı topu. Bekir şutu. Top direğin dibinden dışarı çıktı, out. Çok güzel vurdu Bekir. Refah vurdu ve top ağlarda. Top ağlarda. 26. dakikaya girerken 1912 Çarşı Master Refah'la golü buluyor. Bu arada Akhisar Gücü iki iyi oyuncusunu çıkarttı. Oyuncu değişikliği yaptı. Spora destek gösteren herkes oynasın mantığı ve güzelliğini yine sahaya yansıttı Akhisar Gücü. Serkan canlı oynadı. Tekrar Serkan. Hüseyin'le oynadı. Hüseyin Refah'la oynadı. Akhisar Gücü'nün atağı gelişiyor. Hüseyin araya topu saldı ama Zella çıktı, topu aldı. Elle başlattı hemen Hüseyin'le. Hüseyin Bülent'le oynadı. Çok iyi bir top. Anıl girdi. Direkten döndü top. Uğur Damar ikinci kez direğe <laughs> buldu. Golü kaçırdı. Akhisar Gücü'nün atağına dönüştü. Serkan rakibini karşılıyor. Akhisar Gücü atağa devam ediyor. İçeri orta. Zella için kolay bir top aldı. Hemen elle başlattı. Akhisargücü Master faul atışı kullanıyor. Hüseyin Memiş'le. Çizgi halinde 1912 içeri doldurulan top ama offside top. Gerçi out'a çıktı. Evet, Akhisar Gücü'nün konuğu 1912 Çarşı Master'lar Gölet sahasında karşılaşmasında 1912 Çarşı Master'ların 2-0 üstünlüğüyle sonuçlandı. Maçtan sonra güzel görüntüler. ivfa Spor seyircileri, Gölet sahasından yayınımız bu kadar.